Şimdi uzun süredir iktidardasınız. Çok uzun süredir iktidardasınız. Bununla gurur duyuyorsunuz, kıvanç duyuyorsunuz ve hep yenilenmeye çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle İstanbul'da yenilenen seçimlerden sonra birçok şeyi tekrar gözden geçirdi AK Parti. Bunu da beyan ediyorsunuz üstelik. Gayet güzel. Fakat gençleri öne fotoğraf olarak ya da siyaset vitrini olarak öne koymuyorsunuz. Koymuyor musunuz? Koymayacak mısınız? Ne zaman koyacaksınız? Çünkü en azından sizin seçmeninizde muhalefet seçmeni gibi ha benim oy verdiğim <laughs> parti de yepyeni genç kadrolarla geleceğe hazır diye düşünmek ister.
Sizin söylediğinizi doğru kabul edersek, eğer böyle bir algı varı doğru kabul edersek, şuna bakmak da lazım. Bizim şu anda mecliste biliyorsunuz seçilme yaşını 18'e indirdik.
Evet.
Bu önemli bir adımdı. Bu kimileri tarafından çok gereksiz bulundu. Bazı siyasi partiler bununla ilgili hatta çok ağır eleştirilerde bulundular. Onlar mı gelecek, onlar mı şehrini temsil edecek, 18 yaşında bir çocuğa mı emanet edilecek gibi. Fakat bugün bizim genç milletvekillerimizin sayısı da çok fazla. Yine partimiz içinde, diğer partilerde var mutlaka. Onların katkısını bugün daha iyi anlıyoruz. Yani onların orada bulunmasının vermiş olduğu katkıyı.
Peki ben size tanıştığımızda bir soru sordum. Şimdi o soruyu burada yine soracağım.
Hı hı.
Sizin hedefiniz ne diye size sordum. Siz de bana beni hiç tatmin etmeyen bir yanıt verdiniz. Ben de size o zaman dedim ki siyaset bir yarıştır ve siyasette nasıl bir maraton koşmaya başlayan sporcu ya da bir atlet ya da bir sanatçı ben ikinci, üçüncü, beşinci, 10. olacağım diye yarışa girmiyorsa hiçbir siyasetçi de ikinci, üçüncü, beşinci olacağım diye yarışa girmez. Şimdi bu soruyu tekrar sormak istiyorum size. Siz kaçıncı olmak istiyorsunuz siyaset yarışında?
Okan Bey, o gün verdiğim yanıt sizi tatmin etmedi. Bana o gün de söylediniz tatmin etmediğini ama yanıtım değişmeyecek.
Evet. Evet.
Çünkü yani düşündüğümden farklı bir şey de söyleyemem. Benim öğrendiğim siyaset yapma tarzı ki ben bunu Sayın Cumhurbaşkanımızdan öğrendim. Çok şanslı görüyorum kendimi çünkü 24 yaşından itibaren Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'nda, yani İktidar Partisinin en üst düzey karar alma organında o gün için en genç, fakat o günden sonra da yaşım ilerlese de yine bulunma fırsatını yakaladım.
Hmm.
Yani 15-16 senedir siyaseti birebir Sayın Cumhurbaşkanımızdan öğreniyorum. Ve benim öğrendiğim siyaset şudur. Hedefi kendi kişisel kariyeriniz üzerinden değil, bulunduğunuz yapının başarısı üzerinden tanımlamak ve oraya vereceğiniz katkıyla bunu ölçmek. Bugün için milletvekilliği pozisyonu ve genel başkan yardımcılığı pozisyonu ki partimizdeki en önemli pozisyonlardır bunlar.
Hmm.
Ama bu pozisyonlardan daha çok değer atfettiğim şey aslında üye olma pozisyonu.
Diğer bütün makamlarda olabiliriz. Ama şu anda bulunduğum alan her neyse, temsil ettiğim alan şu anda Çevre Şehir ve Kültürden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı. Bu alanda sorunuzun cevabını vereyim. Bir numara olmak istiyorum, evet. Çünkü bu alanı en iyi yapan, bu alanda en iyi politikaları üretmeye katkı veren, en iyi çalışmaları imza atan ekibin başı olmak istiyorum. Ama onun dışında siyasetle ilgili ileri dönem kariyerimi sorarsanız ona cevabım değişmeyecek. Çünkü kendi kişisel kariyerim üzerinden meseleye bakmıyorum.
Şimdi ben bunu çok anlamıyorum. Şu açıdan anlamıyorum. Çünkü tarih okuyorsunuz. Yani politika içindeki bir insan herhalde sabahtan akşama kadar tarih okur diye düşünüyorum. Ya da tarihi şeyler izliyorsunuzdur. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda Winston Churchill ki İngiltere savaştan İngiltere'nin sağ çıkabilmesinin, tırnak içinde çok dikkatli kullanmak istiyorum bunu, sağ çıkabilmesinin, yani çünkü bir adanın toprak kaybetmesi falan gibi bir şey söz konusu değil. Yani ya yok olacak ya bütün her şey, bütün tarih orada sona erecekti ya da sağ çıkabilecekti. Bunu Winston Churchill'e borçlu olduğunu hep tabii ki çok eleştirdikleri bir politikacıdır bir yandan ama bunu böyle yansıtırlar. Ama bir yandan Churchill İkinci Dünya Savaşı'nda İngiltere'yi kurtarmak maksadıyla başbakan olmamıştır. Başbakan olmak maksadıyla başbakan olmuştur. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Hı hı.
Bu politikadır.
Takımın bir parçası olmak duygusuyla ve motivasyonuyla çalışıyorum. Onun dışındaki kısmı ben hiç görmedim ve öğrenmedim açıkçası. Dolayısıyla o duygu bende yok. Ama takımın bir parçası olarak asıl takıma güç verdiğim surette orada olmak istiyorum tabii ki. Her hangi makamda olursa olsun o çok önemli değil. Bu size belki klasik, belki çok işte ne bileyim tam da oturtamadığınız bir yanıt gelebilir. Ben bizim meseleye böyle baktığımıza inanıyorum. Dolayısıyla burada kavga gürültü yok. Dolayısıyla burada hırslar ve çekişmeler çok minimumda. Siyasetin olması gereken ya da beklenen çizgisinin çok daha altında. O yüzden ekip çalışması bizim için önemli. Çünkü teşkilatta yetişmiş olmanın vermiş olduğu bir öğreti de var açıkçası. Buna bağlıyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız da gençlik kollarında yetişmiş. Sayın Cumhurbaşkanımız da Gençlik Kolları Başkanlığı'ndan bugünlere kadar partinin, daha önceki partisinin ve daha sonra AK Parti'nin bütün farklı kademelerinde görev almış bir lider olarak bugün ben de siyaseti ondan öğrenmiş biri olarak aslında dediğim gibi kişisel kariyer hedefleriyle değil daha genel bakarak meseleye ilerliyorum.
Peki, şimdi <clears throat> tabii bazı konu başlıkları üzerinde durmak istiyorum.
Hı hı.
Bu Kanal İstanbul meselesinde. Burada henüz çok taze bir konu bu ve hemen politikleştirildi. Başka çare de yok. Zaten politik. Hatta birçok sav ileri sürülüyor. İşte bunu Amerika Birleşik Devletleri istediği için yapıyoruz. Yok bunu başka birisi istediği için yapıyoruz. Bunu şunların zenginleşmesi için yapıyoruz. İşte bunu sadece inat için yapıyoruz. Vesaire vesaire. Burada şimdi ismini dilimin ucuna getiremiyorum ama bir deprem uzmanının bir tweetinden alıntı yapmak istiyorum. Diyor ki o, bu o kadar taze ve o kadar ön yargıyla yaklaşılan bir konu ki şu anda bu hararetli tartışmaya, yani Kanal İstanbul ve depremle ilgili, olası depremle ilgili getirecekleri konusunda bir tartışmaya girmek ya da bu cümbüşe katılmak istemiyorum gibi bir açıklaması var. Ben de buna saygıyla yaklaştım. Hakikaten bu hemen politikleştirildi.
Hı hı.
Halbuki hayati bir sorun. Hayati bir sorun. Yani bu memleketimizin bekası ile ilgili, daha önce işte Montreux gibi anlaşmalarla ilgili ve çevreye getireceği yarar ya da zararlarla ilgili büyük bir tartışma. İlk soru şu. Bu Kanal İstanbul meselesi Cumhurbaşkanı'nın bir arzusu mu sadece? Enine boyuna, siz içeridesiniz çünkü, enine boyuna tartışılmış, bütün bacaklarıyla araştırılmış bir karar mı?
Hı hı. Öncelikle şunu duyduğumda şaşırdığımı ifade edeyim. Çok taze bir konu dediniz ya. 2011'de açıklandı Okan Bey ve detaylarıyla aslında büyük oranda genel kapsamıyla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın
Ben özür dilerim, düzelteyim. Ben şu andaki tartışmanın tazeliğinden söylüyorum.
tartışmayı kastediyor. Yo yo, sizin sorunuz üzerinden değil, sanki toplumda da öyle bir anlayış yayılmaya çalışılıyormuş gibi hissettim.